Bu koltukları sedirli odaya koyarız. Salona yeni şeyler alırız.
Olur.
Benim odamı bebek odası yaparız. Geniş geniş. İyi de ışık alıyor orası.
Yandaki odada Kaan'ın olur.
Evet. Tabii.
Bahçede oynarız oğlumla.
Ben de güller dikerim bahçeye kendi ellerimle. Yine gül kokar bahçemiz. Evimiz. Kim bilir? Belki bir gün yine hep bir araya geliriz orada. Ayşe, Umut, bizimki koştururlar bahçede. Babam çiçekleri sular. Annem çay demler. Güzel havalarda bahçede oturur içeriz. Çok keyiflenirse babam belki dans eder annemle. Soframız yine kalabalık olur. Belki her şeyi unutur. Güleriz yeniden hep birlikte.
Yapma.
Saçmalıyorum işte. Hiç gerçekleşmeyecek bir hayal için ağlar mı insan? Olsun. Hayal etmek bile güzel. Bana bu imkanı verdiğin için teşekkür ediyorum Oğuz. Çok teşekkür ediyorum sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.